Değerli dinleyiciler, bugünkü konumuz göç. Göçün değişmeden kalan tek bir gerekçesi var. Zorunluluk. Bu kimisi için siyasi, kimisi için hayat pahalılığı ve yaşanılan ülkenin gelecek vaat etmemesi. Binlerce yıl önce başlayan göç sürüyor. Roma İmparatorluğu ülkenin gelişmesi için zanaatkarlara kapılarını açmıştı. Almanya'da kalifiye elemanlara kapılarını açma planları yapıyor. Türkiye'li göçmenler mesleksiz olarak alındılar ki Almanların yapmadıkları işleri yapsınlar diye. Şimdi ise onların kalifiye, yani mühendis, doktor, hasta bakıcı gibi mesleklere sahip torunlarını almak istiyorlar. Burada tek bir şey dikkat çekiyor. Göçün yönünün değişmemiş olması. Binlerce yıl önce Roma'ya doğru olan göç şimdi de yine Batı'nın sanayileşmiş ülkelerine doğru. Doğu ve Uzak Doğu hala Batı'ya fason, don ve gömlek dikmekle övünmeye devam ediyor. Değerli dinleyiciler, Green Card uygulamasıyla Almanya neyi hedefliyor sorusunun cevabını Murat Çakır'dan alacağız. Sayın Çakır, Almanya'da kalifiye iş gücü yasası iki bin yirmi yılı Mart ayında yürürlüğe girdi. Ancak beklentilere cevap vermedi. on yıl önce de personel sıkıntısının giderilmesi için mavi kart uygulaması başlatılmış ancak başarılı olmamıştı. Bu yeni düzenlemenin başarı şansı ne? Yasanın başarılı olmasında bu yasayla birlikte gelme koşullarının yumuşatılması etkili olacak mı?
Açıkçası pek zannetmiyorum. Çünkü e, genel olarak baktığımız olayın bir de arka planına baktığımızda aslında e, kalifiye iş gücü göçüyle planlanan farklı bir takım e, siyasi emeller var. Yani e, sonuç itibariyle siz kalifiye elemanları buraya getirdiğiniz zaman ucuz iş gücü olarak getiriyorsunuz. Ucuz iş gücü olarak getirdiğiniz elemanların aynı zamanda buradaki e, istihdam piyasası üzerinde çalışma ve ücretlendirme koşulları üzerinde de bir baskı oluşturduğunu görüyoruz. Bununla birlikte tabii şöyle bir, bir de şey var. Yani olaya tarihsel olarak baktığımızda mavi kart nasıl aslında başarısız olduysa bu yeni e, uygulamanın da başarısız olması söz konusu. E, bir kere e, burada bir hoş geldin kültürü yok. Yani siz buraya insanları çağırdığınızda e, toplum merkezine yerleşmiş olan bir ırkçılıkla e, e, yalnız bırakacaksınız. Siz buraya insanları çağırdığınızda e, herhangi bir şekilde yardımcı e, olacak bazı olanaklar sunmayacaksınız. Kısıtlama getireceksiniz. Bir kere en baştan kısıtlamayla buraya geliyor insanlar, gelmeleri bekleniyor. O açıdan ben e, Hindistan'da örneğin Hindistan'daki bir I T ekspertinin Almanya'ya gelmektense İngiltere veya Amerika'ya gitmesi gibi bir düşüncesi olduğunu zannediyorum. Ki ben olsam aynısını ben de yaparım. Niye buraya gelip de burada e, kötü koşullar altında yaşayayım? E, o nedenle burada aslında söylenmesi gereken neden böylesine kalifiye iş gücü ihtiyacına gereksinim olduğudur. Bunun temel nedeni de bugüne kadarki federal hükümetlerin eğitim ve öğrenim alanına yapılan kamu bütçelerini kısmaları, sosyal politikaların kötüleşmiş olması, eğitim politikalarının kötüleşmiş olması, insanların da bu çerçevede düzgün eğitim almalarının önüne set çekilmiş olmasıdır.
Okey. Murat, Almanya'da işveren çevreleri ve onları temsil eden politikacılar yıllardır yılda dört yüz bin iş gücü göçü olmazsa ülkenin iki bin otuzdan itibaren ciddi kriz yaşanacağını iddia ediyor. Özellikle hangi sektörlerde bu sıkıntı yaşanacak? Neden bu duruma gelindi? Gerçi biraz önce biraz bu konuyu değindiniz de.
E, tabii ki yani şimdi şöyle de bir durum var. E, Almanya e, ihracatta dünya şampiyonu ve özellikle ihracattaki yüksek teknoloji ürünlerindeki e, üretime yönelik bir ihtiyaç söz konusu. Aynı zamanda arka planda yani yaşamla ilgili işte hasta bakıcılığı, yaşlı bakıcılığı, e, buna benzer sosyal işler konusunda uzman insanların e, eksikliği söz konusu. Demin aynısını söyledik. Yani eğitim öğrenime siz fırsat vermezseniz, burada bütçeleri keserseniz böylesine bir şey ortaya çıkar. Kaldı ki zaten Almanya'da şöyle bir durum var. iki milyon sekiz yüz bin çocuk yoksulluk sınırında yaşıyor. on üç milyon insan aynı hakeza yetişkin yoksulluk sınırında yaşıyor. bir milyondan fazla insan kırk saat çalışmasına rağmen e, Hartz dört veya şimdiki para, adıyla yurttaş parası almaya mahkum. Yani bu insanlara yönelik herhangi bir e, eğitim ve öğrenim politikası olmayınca tabii ki kalifiye eleman olmaz. Kaldı ki e, yoksul çocuklar, yani yoksul ailelerin çocukları eğitim ve öğrenim olanaklarından mahrum kalıyorlar. Mesela korona pandemisi döneminde evinde bilgisayar olmayan çocuklar aileleri yoksul olduğu için homeschooling denilen evden öğrenime katılamadılar. Evden öğrenime katılamayan yoksul çocukların kaderi belli. Yoksul doğuyor, yoksul büyüyor, yoksul çalışıyor, yoksul ölüyor. Şimdi bu, bu politikayı değiştirmediğiniz müddetçe değil dört yüz bin, dört milyon insan da gelse buradaki sorunların çözülebileceğini hiç zannetmiyorum.
Evet, meslek eğitimine ilgi neden düşük? Gençler üniversiteyi tercih ediyor.
Gençlerin üniversiteyi tercih etmesi e, bir yerde e, biraz da Almanya'daki e, işe alma prosedürleriyle bağlantılı. E, çünkü e, genellikle yapılan e, işte iyi ödenen veya ortalamanın üzerinde maaş verilen e, iş yerlerinde şöylesine bir beklenti var. E, çok genç olsun ama uzun deneyime sahip olsun, birden fazla dil konuşsun, üniversite eğitimini bitirmiş olsun, mümkün mertebe doktorasını yapmış olsun vesaire vesaire. Burada aslındaki e, aslında e, yatan bu mantığı deşifre etmek gerekiyor. Burada yatan mantık ne kadar çok genç ve e, eğitimli e, alırsak o kadar fazla kar ederiz mantığı yatıyor. Bu nedenle e, aileler e, ve çocuklar tabii kendileri otomatikman böylesine bir yola giriyorlar ve önemli olan bir şey var burada, kolektif hak arama e, olanaklarından uzaklaşıyorlar. E, halbuki e, son yapılan araştırmalarda gösterdi ki özellikle lise öğrencilerinde şöylesine bir yatkınlık ortaya çıktı. Meslek eğitimi görüp ondan sonra üniversiteye gitmek. Bence bu e, bütün öğrencilere önerilebilecek bir sistem. Çünkü e, zanaat olarak elinde e, öğrenmiş olduğu bir mesleğin olması bu insanın daha sonra yüksek öğrenimde o öğrendiği meslek üzerinden yapacağı yüksek öğrenimdeki şanslarını, fırsatlarını daha da arttıracaktır. Yani burada asıl sorun gençlerde, öğrencilerde değil, burada asıl sorun eğitim, öğrenim politikalarının, e, sosyal politikaların yanlış yönlendirilmesindedir.
Peki Green Card uygulamasıyla Almanya neyi hedefliyor? Şunu diyebilir miyiz? Almanya ucuz kalifiye elemanları Almanya'ya çekmek istiyor.
Şimdi tarihte de her zaman görülmüştür. Göçlerin getirdiği, tabii şöyle bir e, iyi bir yanı var. E, nasıl barbarlar dediklerim e, Moğol akınları Avrupa'da o yaşlanmış kıtayı gençleştirdiyse, göçmen akınları da belirli ölçüde yaşlanmış toplumlara bir gençlik aşısı gibi gelir. Ancak buradaki asıl amaç sadece e, işte bu gençleşmeyi yeni, yenilikçi, inovatif deniyor. Ee, daha fazla çalışan, daha hızlı hareket edebilen kuşakları buraya çekmek değil. Aksine işte bu kuşakları mümkün olduğunca ucuz, düşük ücretlerle buraya getirmek, kısmen köle gibi çalıştırmak, diğer taraftan da burada yetişmiş olan kalifiye elemanların e, ücretleri üzerinde ve çalışma koşulları üzerinde baskı yapmak. Şöylesine bir şey söz konusudur. Yani e, dünyanın birçok yerinde hastalıklar nedeniyle yılda on yedi gün iş, on yedi iş günü kaybolurken Almanya'da bu oran bir güne düşmüştür. Yani insanlar hasta işe gitmektedirler. Niye? Çünkü işlerini kaybetmemek için. Şimdi o açıdan e, Bu e, Green Card uygulaması benzeri uygulamaların aslında e, yani e, sorunu çözebilecek değil, kısa vadeli emperyalist politikalara uygun bir biçimde neoliberal dönüşümü destekleyecek ve işçi hareketini, sendikal hareketi parçalamak, bölmek için e, bir araç olarak kullanılacak bir enstrüman haline gelmiştir. O nedenle e, ben bu politikadan, işin kötüsü bunu bir sosyal demokrat e, hükümetin yapmış olması, e, çünkü işçi hareketinden doğan bir parti. E, o nedenle e, salt sermayeye yarayan politikalarla yürütülecek olan e, adımların halkın çoğunluğu açısından, ki bunu e, gelecek olan göçmenler açısından da söylemek mümkün, hiçbir yararı olmayacaktır.
Değerli dinleyiciler, sevdiğimiz birahane kapandı. Kalorifercinin işi başından aşkın. Yuvalarda bakım süresi kısaltıldı. Bu yıllardır az sayıda personel ya da personel bulamamakla gerekçelendiriliyor. Giderek daha fazla sektör personel bulamamaktan şikayet ediyor. Politikacılar ve ekonomi ise bu durumu kalifiye eleman açığı olarak adlandırıyor. Bu da Almanya'da nitelikli iş gücü yokmuş gibi anlaşılıyor. Şayet böyle ise neden? Yahut da şikayetler doğru mu? Onlarca yıldır aynı terane. Almanya'da işverenler istedikleri vasıflara uygun kalifiye eleman bulamamaktan şikayet ediyor. Arz ve talep arasındaki uçurumun büyüdüğünü onları haklı bulan politikacılar da teyit ediyor. Yıl iki bin on iki, yıl iki bin on yedi, yıl iki bin yirmi üç.
Fachkräftebedarf.
Das Thema Fachkräftemangel.
Droht Fachkräftemangel zu einer dauerhaften Wachstumsbremse in Deutschland zu werden.
Kalifiye eleman ihtiyacı. Kalifiye eleman açığı konusu. Kalifiye eleman açığı sürekli gelişimi frenleme potansiyeli taşıyor. Tanınmış ekonomistlere göre ise kalifiye eleman açığı diye bir şey yok. İş gücü kaybolmadı. Sadece başka bir yere gitti. Peki iş gücü nerede? Bilindiği gibi yıllardır kuaförlük sektörü personel sıkıntısından şikayetçi. Bunlardan birisi olan Bonn'daki kuaför salonu Tisma'nın şefi çalışma koşullarını değiştirmeye karar verdi. Haftalık çalışma süresini üç saat kısalttım ve haftada dört gün çalışılmasına karar verdim.
Bunu uygulamaya başladığımdan bu yana personel sıkıntım yok dedi. Salonun şefi hafta sonu çalışmanın kaldırılması, dükkanın uzun süre açık kalmasından vazgeçilmesi modeliyle iş başvurularının da arttığını söyledi. Almanya'da bizim kalifiye eleman açığımız yok. Görüldüğü gibi istihdam edilenlerin sayısı görülmedik derecede yüksek. Emekçiler çalışma koşullarının ağır, ücretlerin düşük olduğu yerlerden çalışma koşullarının ve ödemenin iyi olduğu yerlere gittiler. Örneğin bakım personeli. Bremen'de yapılan bir araştırma sonucuna göre sekiz yüz altmış bin hasta bakıcı öğrendiği mesleği bıraktı. Bunlardan yüzde altmışı çalışma koşulları ve ücretlerin iyileştirilmesi durumunda geri döneceğini söyledi. Bu da iki yüz altmış bin tam gün çalışacak iş gücü demek. Genellikle bu konuda konuşmak istemeyen işverenler kalifiye eleman açığı demeyi tercih ediyorlar. Bunları yıllardır şirketlerden duyuyoruz. Bununla birlikte çok sayıda Almanın her yıl ülkeyi terk ettiğini de görmemiz gerekiyor. Bunların çoğu kısmi çalışma yerine tam gün çalışabilecekleri yerlere gidiyor. Çok sayıda iş gücü de çalışabilecek durumda olmasına rağmen işsiz. Sahip olunan potansiyelin değerlendirilmesi yerine heba ediliyor. İşverenler yıllardır iş gücünün ucuz olması için çabalıyor. Bunun için gerekli olan mesleki uzmanlığın sağlanmasına yönelik eğitim harcamaları gereksiz olarak kabul edildi. Yani geleceğe yönelik yatırım yapmama politikası geçer akçe olarak ilan edildi. Ekonomi için zehir olmaktan ibaret olan mini işlerde kazanç limiti dört yüz elliden beş yüz yirmi euroya yükseltildi. Evli ve vergi sınıfı beş olan bir kişi çalışmasına rağmen çok düşük ücret alıyor. Almanya'da hiç bu kadar istihdam sağlanmadı. Çalışır durumdaki kırk bir milyondan fazla iş gücünün yüzde otuz sekiz virgül sekizi kısmi olarak çalışıyor. Her beşinci emekçi ise düşük ücret sektöründe istihdam ediliyor. Çoğu kadın olmak üzere altı buçuk milyon insan mini işlerde çalışıyor. Almanya'nın kalifiye eleman açığı yok. Almanya'nın ucuz kalifiye elemana ihtiyacı var.